15 Temmuz işgal girişimi gerçekleşirken kendisi güvenli bir evde Erdoğan'ın şehadet haberini bekliyordu. Onun da görüntülerini birazdan vereceğiz. Bitmedi. Bir süre sonra bu süreçte, darbeye giden süreçte FETÖ'nün yayın organları, şirketleri, dernekleri, vakıfları, bankası kapatılırken Kemal Bey ve arkadaşları FETÖ'nün yayın organları, şirketleri, vakıfları, dernekleri, bankasının önünde nöbet tuttular. Nöbet. Bunu da hepimiz biliyoruz. Yine aynı Kemal Bey, Fethullah Gülen'in kitapları toplatılıyor, niye toplatılıyor diye FETÖ'nün televizyonlarında boy gösteriyordu. Şimdi diyecekler ki AK Parti yahut Erdoğan vaktiyle FETÖ'yle iş tuttu. Hayır, tutmadı. Bu yalanı ısrarla ve şiddetle tekrarlayıp papağan gibi duruyorlar. Erdoğan onların o gün cemaat dediği ve sırf dine dindara yönelik alerjilerine tepki koymuştur. Her birimiz gibi. FETÖ terör örgütü olduktan sonra bu ülkede ülkesini, milletini, bayrağını, devletini seven herkes onlara mesafe koymuştur. Ama Kemal Kılıçdaroğlu ve CHP bu mesafeyi FETÖ olduktan sonra da koymamıştır. Delil mi, belge mi? Kılıçdaroğlu'nun FETÖ'nün televizyonlarına çıkması. Kılıçdaroğlu'nun FETÖ'nün medya organları önünde onun işte Mahmut'tan alın, Sezgin Tanrıkulu'nun, Barış Yarkadaş'ın, şunun bunun oralarda nöbet tutması. Bitmedi. MİT tırları kumpasında FETÖ'nün Milli İstihbarat Teşkilatı'na yönelik MİT tırları kumpasında biz Kemal Kılıçdaroğlu'nu yine o gün orada milletvekilliği yapan, adını söyleyin, Hürriyet Gazetesi'nin genel yayın yönetmeni,
Evet. Hakkında dava açılan.
hakkında dava açılan, ismi gelmedi şimdi aklıma.
Evet, siz devam edin.
Onun marifetiyle Can Dündar'a ulaştıran kişi de Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendisidir. Eren Erdem'in bu konudaki açıklamaları, canlı yayındaki açıklamaları bu ve benzeri konulardaki hala hafızalarımızda. O cancıkı, Can Dündar'ı Almanyalara kadar gidip, ayağına kadar gidip ziyaret eden Enis Berberoğlu.
Enis Berberoğlu.
Destek veren de yine Kemal Kılıçdaroğlu'dur.
Bitmedi. Bu sıralar tüm anketlerde kendi partisinden bazı belediye başkanlarının, yani ismi adaylıkta geçen belediye başkanlarının bile çok da çok altında görünmesine rağmen bir adaylık sevdasına tutulduğunu görüyoruz. Çünkü işte bundan sonrasına dikkat edin. Bugüne kadar Erdoğan karşısında 9 seçim kaybetmiş Kemal Kılıçdaroğlu'na bugün bir cesaret gelmiş. Bu cesaretin kaynağı sık sık büyükelçilerle yapılan görüşmeler olabilir mi? Türkiye acaba önümüzdeki süreçte ne tip kumpas, tertip, tezgahlara maruz kalacak? Tehlikeli bir oyun oynuyor Kemal Kılıçdaroğlu. Çok tehlikeli bir oyun oynuyor. Bugün açıklayacağım dediği belgeler, ki bir belge açıkladığı yok. Amerika'da FETÖ'ye de mücadelede orada yaşayan Türk vatandaşlarının himayesinde büyük katkı sunan Türken Vakfı'na yönelik bir dizi iftiralarda bulundu. Biz bunları daha önce nereden hatırlıyoruz? FETÖ taktikleri. FETÖ darmadağın edildikten sonra tüm kavramlara, tüm değerlerimize saldırı ve itibarsızlaştırma kampanyaları başlatmıştı. Vakıflarımız, hatta Diyanet İşleri Teşkilatı'na varıncaya kadar. Hatırlayın bunları. FETÖ taktiğidir. Mesela Deniz Feneri Derneği'ne kumpas düzenlenir. Deniz Feneri Derneği itibarsızlaştırılır. O ara Kimse Yok Mu Derneği kurulur. Bir başka banka ya operasyon çekilir. Faizsiz bankacılık sistemi yapan bir bankaya operasyon çekilir.
Bankasyon öne çıkartır.
Bankasya kurulur, öne çıkarılır. Televizyonlara, derneklere, şirketlere bu FETÖ yöntemidir. Bu dil FETÖ'nün dilidir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.